Yeni əl işlərimiz. Hər bir əl işidi videolarını YouTube-da paylaşacağam. Görməyə istəyən səhifəmizi izləyib öyrənə bilər. Hər biri 10 gündən mağazamızda olacaq. Her biri el işidir. Cüce sarısı gözleyen klientlerimiz gözünüz aydın hazırlanıp gelecek. Görün ne güzeldiler. Çok güzeldi. Her biri el işidir. özelliklerine bakın. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için mutlaka izleyin bizi.